Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşınızdaki kişiye istediğinizi yaptırabilmeniz için, adı üstünde itaat ettirebilmeniz için bir ritüel hazırladım. Yaptırmak istediğiniz bir konuyu karşı tarafın zihnine girerek onu nasıl empoze edeceğiniz mükemmel bir ritüel. Bu tarz ritüellerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak bizlere destek verebilirsiniz. Anında da haberdar olarak ilk izleyen ve hayatınıza uygulamaya geçiren sizler olabilirsiniz. İnsanoğlu şu anki görünen fiziki, akli ve ruhani biçimiyle yaşadığı kainatta var olduğundan beri karşılaştığı problemlere çözüm ararken yaşamın sürekliliği için üremiş, çevresiyle etkileşimli iletişim kurmuştur. Kainatı var eden her şeyin birbirleriyle etkileşim ve iletişim halinde olduğunu fark eden insanoğlu, sorgulayarak bilinçlenme yeteneği de geliştirmiştir. Bilinçlenme dediğimiz şey, sadece insan aklının gerçekleştirebildiği son derece karmaşık bir tanıma ve bütünleştirme işlemidir. Aynı zamanda insanoğlu bilgi deposunu nesilden nesle aktaran ve genişleten tek canlı türüdür. İnsanın ihtiyacı olan her şey onun aklı tarafından keşfedilmek ve onun emeğiyle üretilmek zorundadır. İnsanoğlu duyu organları ile etrafındaki değişimleri sürekli algılar, duyar, görür, koklar, tadar ve dokunur. İşlevleri yerine getiren göz, burun, kulak, dil ve deri birer algılayıcı ve değişim bulucu gibi çalışır. Ölçüm yaparlar ve beyin tarafından 3 boyutlu konumda değişimin yerini, şiddeti belirlenir. Algılanan değişimlerin içine gömülen gizli mesajlar ile insanların düşüncesi değiştirilebilir mi sizce? Algılama eşiği dışındaki dalgaların davranışı nasıl değiştirdiği üzerine inanılmaz araştırmalar, inanılmaz uygulama alanları bulunabilmektedir. Çevremizde duyduğumuz ya da duymadığımız halde hissettiğimiz ve ürperdiğimiz dalgalar ve titreşimler ile beynimiz etkileşim halindedir aslında. Çünkü bu titreşimleri karşı tarafa aktarabiliyoruz. Şimdi yavaştan ritüelimize geçelim. İlk önce çizgisiz bir kağıt ve kırmızı kaleminizin olmasını istiyorum. Kağıdımızın sol üst köşesine bir daire çizin ve içerisine bu ritüeli yapmak istediğiniz kişinin adını ve size yakınlık seviyesini yazın. Yani yakınlık seviyesinden kastım şu arkadaşlar. Sevgiliniz mi, arkadaşınız mı veyahut aile bireylerinizden biri mi? Bunu yazacaksınız. Kırmızı kalemle bir yuvarlak çizip Bu köşeye daire içine aldınız. Yapmak istediğiniz kişinin adı. Buraya onun adı diyeyim. Ve yakınlık seviyesi. Yakınlık seviyesi. Daha sonra sağ alt köşeye de şu kısma bir üçgen çizin ve bu üçgenin içerisine hangi konuda sizden isteklerinizi yapmasını daha doğrusu istiyorsanız onu yazmanızı istiyorum. Şu kısma üçgen. Bakın, yaptırmak istediğiniz konu. Her neyse, yaptırmak istediğiniz konuyu buraya yazacaksınız. Sonra tam ortaya kendinizi hayal ederek çizmenizi istiyorum. Şu kısma. Yani somutlaştırın kendinizi arkadaşlar. Her şey imgeleme ile somutlaştığı için sizler de kendinizi somut bir şekilde eğer hayal ederseniz ritüelinizin gerçekleşme olasılığı o kadar artar ve o kadar daha iyi odaklanırsınız. Ardından sağ üstte ve sol alta ritüeli yapmak istediğiniz kişiyi çizeceksiniz. Sol alt ve sağ üst. Bu kısma, bu kişi ritüeli yapmak istediğiniz kişi, toplam 4 tane uzvu da size dönük olacak. Bu şekilde yine buraya onu tabir ettiğimiz 4 uzvu da yine bize dönük şekilde olacak. Sonra arkadaşlar sizden sağ ve solda bulunan o kişiye doğru oklarınızı çizmenizi istiyorum. Bir nevi sinyal. Bu şekilde sinyalleriniz gidiyor. Daha sonra aklınızdan geçen, yaptırmak istediğiniz düşünceye odaklanacaksınız. Sanki o bu isteğinizi yapıyormuş gibi hayal edin. Evrene isteğinizi yaptığı mesajını verin. Sonra onunla aranızda gözle görünmeyen bir bağ varmış gibi düşünerek onun adını yazdığınız daireden yaptırmak istediğiniz konuya doğru kalp ritminiz gibi sizi de içine alarak çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu kısımdan konuya doğru Kalp ritmi varmış gibi çizmenizi istiyorum. Bu şekilde. Sonra kendinizi daire içine alacaksınız. Çünkü buradaki aslında yaptırmak isteyen kişi sizsiniz. Odak sizsiniz. Kağıdı katlayın ve üzerine ikna oluyorsun şeklinde son vurucu cümlemizi yazacağız. Bu şekilde. Katlama işleminiz bittikten sonra ikna oluyorsun. İşleminiz son bulunca tabii ki bu ritüeli akla, mantığa uygun istekleriniz için uygulayın. Yani mantıksız ve kişinin yapamayacağı uçlarda istekler için uygularsanız olumlu sonuç alamazsınız. Bu kağıdı 48 saat sizin için değerli bir eşyanın içinde saklayın ve 48 saat sonunda yakın, küllerini de toprağa atın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.